Merhaba sevgili insanlar. Yine bir programda karşınızdayım. Bugün süper insanları, kendimden bahsetmiyorum. Süper insanları konuşmak için yarı süper bir insan davet ettik. <laughs> Kendisi süper insanlar konusunda, metal müzik konusunda ve spiritüel dünya konusunda bir uzmandır. Gerçekten merak saldığı şeylere çok hayranım. Uzun zamandır kendisiyle sohbet etmek istiyordum. E dedim ki gel de bizim mekanımız var. Kulüp T V malum. Burada böyle su istedin mi premium su geliyor. Böyle bir mekan. E kendisi de bunlara layık bir insan zaten. Tipinden anlıyorsunuz biraz garip bir adam olduğunu.
<laughs> Eyvallah.
Sevgili Enes Taştan. Enes Taştan hoş geldin.
Selamlar. Hoş buldum abi. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim çok şükür. Mekan bayağı alevli alevli böyle. Tam bir spiritüel ortam da var aslında.
Değil mi?
Evet.
O konulara biz girdik aslında.
Aa,
Tarot yaptık. Tarot açılımı yapıldı. Tarot hakkında konuştuk. Daha da devam edeceğiz. Tılsım Şövalyesi'ni tanıyor musun?
araştırma çok bilmiyorum.
Tılsım Şövalyesi zaten <laughs> çok tanınmış bir adam değil. Bu işlerle uğraşan bir arkadaşımız. Neyse. Süper insanları seviyor musun?
Süper insanlardan kastımız şu an günümüzde var olan süper insanlardan mı yoksa daha çok hayali süper insanlara mı değiniyoruz?
Kurgu olan süper insanlardan mesela.
Tabii seviyoruz. Hani hepimizin çocukluğunda belli yer edinmiş süper insanlar vardır.
Şimdiki çocukların hala şey var mı böyle çizgi filmlerde süper insanlar falan?
Var. Devamlı hatta çoğusu tekrar ediyor. Yani sizin zamanınızdaki olmuş olan karakterler bile tekrar ediyor. Bunun en büyük örneği He-Man.
Doğru. He-Man bizim zamanımızdaki çok acayipti ama ya. Ne bileyim. Bir de ben eşim ben size He-Man tekrar Netflix'te falan görünce çok coştum. Oha dedim lan He-Man falan filan dedim. Yok dedim ya izleyemedim. Yani He-Man onun orijinal adı neydi? Evrenin hakimleri miydi?
Tam bilmiyorum çünkü çok izlemediğim için yanlış bilgi vermeyeyim.
Altay yazsınlar. Ha, He-Man'ci değilsin.
Evet maalesef.
He-Man'ci kimdi?
He-Man'ci bizden daha çok yok Onur Tanto'yu falan yazmıştı hatta.
Ferhat mıydı? Onur. Ha, Çetin Cengiz.
Bayağı bir evet.
Tamam. Süpermen. Bunların babası herhalde. Süper kahramanların.
Evet hani ilk çıkan süper karakterlerden bir tanesiydi. Aslında çizgi roman karakterinden ziyade radyo ve televizyona daha çabuk atılmış karakterlerden bir tanesidir kendisi. Evet.
Aa, yani çizgi roman olarak başlıyor ama çok çabuk. Rad televizyon, rad radyoda var ha.
Çok çabuk da direkt hani televizyona giriş yapan bir karakterdir kendisi. Evet.
Enteresan ya. Radyoda ne yapıyorlardı ki hani Süpermen'le ilgili?
Ya şöyle değineyim biraz köken hikayesini istersen. Bunun yaratıcıları Jerry Siegel ve Joe Shuster tarafından yaratıldı. Jerry Siegel yazardır. Joe Shuster da bunun sanatkarıdır. bin dokuz yüz otuz üç yılında Jerry...
Kelmiş galiba Süpermen.
Evet tam ona değiniyordum. bin dokuz <laughs> Artık İstanbul'da mı ektirmiştir, Bursa'da mı onu bilemeyeceğim.
İstanbul'da saç ektirmiş.
Çok başarılı hocalarımız var bu arada bu konuda.
Saç ektirmedi mi?
Evet.
Sen bir de medikal işiyle uğraşıyorsun değil mi?
Evet abi.
Benim ihtiyacım yok çok şükür. Burada da o ihtiyacı olan yok.
<laughs> Aman olmasın. Olursa da gereken hoca yerlere yönlendiririz tabii ki.
Bu yaştan sonra olursa da kırk yaşıma geliyorum yavaş yavaş. Onunla uğraşmam herhalde. E Kel Süpermen'i yazıyor bunlar.
Evet, Jerry Siegel kendi yaptığı fanzinde Kel Superman'i yazıyor ama en başta kötü bir karakter çıkartıyor. Villain çıkartıyor. Baktık tutmuyor. Aynı yılın Haziran ayında iyi bir karakter yapmaya başlıyor. Yine tutmuyor. Ardından yanına Joe Shuster çekiyor. Bu sanatkar olan abimizi. Bunlar beş sene boyunca bu karakterle uğraşıyorlar. Yeri geliyor kavga ediyorlar. Senin yapacağın çizimin diyor, senin yapacağın yani hikayenin diyor.
Küfür kıyamet.
Aynen küfür kıyamet. Hatta Jerry Siegel bir ara kızıp bütün hikayeleri böyle sinirlenip yakıp yırtıp atıyor. En sonunda şeye karar veriyorlar. Superman'in başka bir gezegenden değil de hani direkt gelecek dünyadan geldiğini hani şey yapıyor, geldiğine dair bir hikaye yapıyorlar. Hani gelecek bir tam bir tarihini hatırlamıyorum ama evet.
Gelecekten geliyor. Gelecekten gelen bir şey.
Hani annesi babası dünya kıyamet kopuyor. Dünya yok olmadan bin dokuz yüz otuz beş senesinde gönderiyor. Tabii bu hikayede tutmayınca bin dokuz yüz otuz sekiz yılının Haziran ayında çok komik bir rakama, yüz otuz dolar gibi bir rakama o zamanki adıyla Detective Comics'e satıyorlar. Yani şu anki D C Universe'e satıyorlar.
Ha, kaçta?
bin dokuz yüz otuz sekiz Haziran.
Aynı sene. otuz üçte mi yazıyorlardı ilk bunu?
otuz üçte yazıyorlar.
beş sene sonra yüz otuz dolar belki o zaman çok büyük paradır.
beş sene sonra o zamanlar evet bayağı büyük bir rakam edebilir.
Şimdiki gibi enflasyon varsa. E sonra <laughs> başkaları mı çiziyor, yazıyor bunu?
Evet, Detective Comics'e geçtikten sonra onlar devralıyor. Detective Comics'e satıldıktan üç sene sonra televizyon devri başlıyor. Bu Max ve Dave Fleischer biraderler Superman'in teknik orada bir şey vardı. Animasyon. Hatta belki hatırlarsın böyle lokomotifli, trenli böyle girişi ve animasyonu vardı.
kırklarda yapılan çizgi dizi değil mi o?
Evet, bin dokuz yüz kırk birli yıllarda yapılan çizgi dizi.
Hı hı.
Mermiden hızlı. Lokomotiften hızlı. Bir sıçrayışta yüksek binaları aşan. Krypton'un çocuğu şimdi çelik adam oldu. Süpermen.
Bayağı başarılı bir şeydir. Hatta Superman...
İzleyelim mi onu? Çok güzel diyorlar ona ya.
Olur abi, ben bir ara varım. Hatta benim evde arşivlerde olması gerekiyor.
Aa.
Getirebilirim.
Olur. Peki insanlara da tavsiye ediyorum.
İns-
Herkes şimdi bu videoya başlayanların lafını böldüm, özür dilerim de.
Estağfurullah.
Hepsi şey meraklısı değildir. Hani çizgi roman bilmem ne şudur budur meraklısı değildir ama Süpermen'i de tanımayan insan yoktur aslında. Herkes de sever Süpermen'i ya.
Ya süper.
Geeklerin bir kısmı sevmiyor. Yani sen sevmiyordur belki, bilmiyorum da.
Ya ben kısmen seviyorum, kısmen sevmiyorum. Hani oralara değinirim. E değiniriz hatta. Ben çok konuşurum bu arada. Sen beni sustur, merak ettiklerini sor. Yoksa ben başımı alır giderim.
Lafını keserim ben senin. Ama balla.
<laughs> Eyvallah abi. Ben de ekmek banırı falan diyormuşum böyle. Şöyle şey değinmek istiyorum. Superman'in en başta uçma gücü yoktu mesela. Herkes soruyor ya Superman'in uçma özelliği nereden geliyor gibisinden.
Hmm.
bin dokuz yüz kırk birde Max ve Dave biraderler animasyonunu yaparken Jerry Siegel'a dönüyorlar. Çünkü hala hakları belli, hakların belli bir kısmı onda. Ya diyorlar biz bunu sürekli zıplatamıyoruz. Çünkü zıplama özelliği vardı o zamanlar.
Çizgi filmde değil mi?
Evet, çok meşakkatli oluyor. Biz bunu uçursak nasıl olur? Tamam diyorlar. O zaman uçuralım diyorlar. O zamandan sonra çizgi romanlarda Superman uçmaya başlıyor. Yani uç.
En baş zıplıyor.
Evet, uç.
Hulk gibi.
Evet, aynen öyle. Uçma özelliği oradan geliyor. Aslında He-Man de zıplıyordu.
Yani bacakları kuvvetli olan, ki bunların kuvvetli hepsi, herkes zıplayabilir. Çok kuvvetli tabii bunların da. Uçan bir sürü süper kahraman var. Atıyorum Green Lantern ne yapıyor? Yeşil enerjiyle altında bir şey oluşturup uçuyor.
Evet.
İşte kiminin kanatları var. Kanatları başka uçan kim var? Yani Iron Man teknolojiyle uçuyor.
Jet, jetpack'leri var.
Superman neyle uçuyor?
Superman geldiği gezegenden ve güneşten aldığı enerji sayesinde uçabiliyor. Ama uçma özelliğinin tam nereden geldiğini söylemiyorlar.
Ha, evet.
Yani benim eksiğim de olabilir bu konuda.
Yok ben de mesela baktım daha önce ulan Superman nasıl uçuyor diye. Hiçbir şeyi yok.
Hani belki çok süper olduğu için insanların çok sorgulamaya ihtiyacı da olmamış olabilir bu konuda.
Evet, o şey var ya, yani izlerken aa okey bunu kabul ediyorum. Çok çok düşünmeyince aklına gelmez ama süper kahraman kırk tane şey var, gözünden ışık çıkarttırıyor. Ne özellikleri var Superman tam olarak?
Şöyle diyeyim aslında Superman özelliklerini. Zamanla çizgi romanlarda ihtiyaç duyulan hikayeye göre özellikler almaya başladı. Hipnoz, ışınlanma, X-ray, hipnoz aynen öyle.
Hipnoz mu?
İnsanları hipnoz edebiliyordu.
Aa. Aa. Şimdi etmiyor mu?
Şimdi etmiyor. Oraya hatta birkaç özelliğine değinip ondan sonra değinmek istiyorum. Işınlanma, süp ışınlanma, süper ses, hani sonic ses gibi özellikleri vardı.
Işınlanma. Anasının dini.
Ondan sonra D C diyor biz bunun hani bir cıvkını çıktı. Bunu bir Dur dememiz gerekiyor falan gibisinden bir şey yapıyorlar. Ondan sonra Superman'in bu cıvkı çıktıktan sonra Crisis Infinite of Earth diye bir hikaye çıkartıyorlar. Bütün böyle kriptonitlerin olduğu bir hikaye, böyle bir kıyamet oluyor. Orada bütün kriptonitleri falan öldürüyorlar. En son Superman'i bırakıyorlar. O özellikleri de silip düzenleyip tekrardan Superman'i işlemeye başlıyorlar.
Bugünkü özellikleri oluyor.
Evet.
Uçuyor, gözünden ışık çıkartıyor, çok güçlü.
Süper üfleme özelliği var. Bir de iyi işitme özelliği var.
Üflüyor, soğuk üflüyor.
Tabii Superman'in buna bağlı zayıflıkları da vardır. Hatta bu zayıflıkların en çok radyo döneminde etki olmuştur. Superman bu arada televizyondan ziyade radyo zamanındaki anlatılan hikayelerde şey diyorlar abi. Ya diyorlar bu karakter çok güçlü. Bunun bir handikapı olması lazım değil mi diyorlar.
Yani.
Kriptonit'i çıkartıyorlar oradan. Tabii Kriptonit dediğimiz zaman Kriptonit tamamen Superman'i öldürecek güce sahip değil. Sadece zayıflatıyor. Yine normal bir insandan güçlü oluyor. Zaten bunun en büyük özelliğini bu Superman Returns'te görmüştük. Direkt Kryptonit'ten oluşan bir adayı uzaya gönderebiliyordu. Hani Kryptonit tek başına yeterli olmuyor bunun için.
Hmm.
Onun haricinde Superman büyüye ve sihire karşı da dayanıksız bir karakter. Güneş tutulması olduğu zaman zaten direkt bayılıp gidiyor. Çünkü Superman'in bir hikayesi vardı. Brecht diye bir gezegen vardı doğru telaffuz ettiysem. Oradan gelen uzaylıların yaydığı radyasyon, radyasyona da karşı bu arada zaafı var. Şimdi hatırladım bunu anlatırken. Radyasyon yaralanmasından dolayı zehirleniyor. Enchantress karakteri var. Belki Justice League filmini, pardon Suicide Squad filmini izlediysen hatırlarsın.
Nasıl bir karakter?
Cara Delevingne'in oynadığı böyle büyücü bir karakter. Siyahlı böyle burada bir hilal işareti vardı. Cara Delevingne manken olan.
Doktor.
Hani Enchantress.
Bir daha söyle adını. Enchantress şurada şu an.
Ah. <laughs> Böyle değil mi?
<laughs> Adam büyüyünce zırt diye geliyor buraya.
Görün. <laughs> Değil mi? Geliyor. Onun yaptığı sihirler sayesinde birazcık hayatta kalmaya başladı ama sonradan Genesis geliyor Superman'i tamamen iyileştirmek için. Tabi ilerleyen eserlerde radyasyon zehirlenmesinden dolayı tabi ölmüyor. Sadece normal insandan biraz daha güçlü oluyor ama bir Kryptonitli'den daha güçsüz oluyor. Ama Superman'i Superman yapan en büyük özelliklerden bir tanesi bence abi insanlığı. İçindeki insan sevgisi. Hatta bunu John Byrne vardı. bin dokuz yüz seksen bir senesi yanlış hatırlamıyorsam. Action Comics'te ve Adventure Time eserinde tam hatırlamıyorum. Hatta o Man of Steel olayı oradan geliyor. Superman'e Kryptonit olayından ziyade Clark Kent olayını daha çok aşılıyor. O insani özel seksen birli yıllar, bin dokuz yüz seksen bir.
Ne bu hangi yıllarda? Hmm. kırklarda ellilerde başka süper kahramanlar var mıydı?
kırklarda ellilerde vardı abi. Popülarite anlamında Örümcek Adam diyebilirim rakip çıkabilecek.
Hmm.
Ama o zamanlar sanırsam yoktu. Emin olmamakla beraber. Çünkü yanlış bilgi verip insanları da yanlış sürüklemek istemem.
Hiç okumayan Red Son okusun der miyiz?
Abi derim çünkü Mark Millar gibi büyük bir yazarın yani kaleminden çıkıyor. Hani bazı kitaplar, çizgi romanlar vardır. Hani çizeri konuşturur kendini ama bazı eserlerde yazarı konuşturur. Ki Mark Millar dediğimiz insan Civil War gibi hikaye yazmıştır. Kingsman'ı galiba onu yazmıştı. İlaveten bir Daredevil'ın hikayelerini yazmış. Yani adamın elinden ne çıksa muazzam hikayeler çıkıyor.
Red Son'ın olayı da çok güzel. Baş, başlangıcı da çok güzel. Sonu çok acayip. Sonu inanılmaz güzel. Tabii sondan burada bahsetmeyeceğiz de.
Tabii spoiler vermeyelim okuyacaklar için. Ama şöyle...
Red Sun'da ne oluyor? Şu an insanlar onu merak ediyorlar.
Şöyle bir şey var, yine tam Ukrayna taraflarına bir yere düşüyor. Tam şehri hatırlamıyorum. Yine bir çiftçi ailenin çocuğu oluyor. Ondan sonra Kızıl Ordu'ya yardım ettiği dönemler oluyor.
Stalin'in sağ kolu oluyor. Hatta sağ koluna öte yakın bir arkadaşı oluyor. Komünizmi tüm dünyaya yaymaya çalışıyorlar. Hatta orada tanıdığımız karakterleri de göreceğiz. Böyle o karakterlerin kostümlerini ve giyim kuşamını gördüğünüz zaman daha bir şok olacaksınız. Böyle daha sizi cezbedeceğine inanıyorum.
Yani Superman'i biraz biliyorsanız, üç beş filmini izlediyseniz Red Son en güzel hikayesi belki de ya. Superman hakkında gayet güzel konuştuk. Çok gerçekten bu konulara vakıfsın. Evet, benim artık gitmem lazım arkadaşlar. Hoşça kalın.
<laughs> Gidiyorum.
<laughs> Diye beni uçursanıza burada biraz. Neyse, öpüyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.